Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine çok güzel. İş ve kariyer alanında bir açılım yapıyoruz. Çok istenilen bir konu ve birkaç sorunun toplamından oluşuyor. Şimdi öncelikle şununla başlayacağız. Patronlar sizin hakkınızda ne konuşuyor? Ardından diyoruz ki bu iş sizin için doğru mu? Daha iyi bir teklif gelir mi, gelecek mi? Ve yurt dışı iş imkanı olacak mı? Bunlara bakıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede lapis iksir şişesi sihirbaz tarotu. İkinci destede de opalit e, ve Marsilya tarot destesi arasında odaklanıp seçin. Bakalım patronlar hakkınızda ne konuşuyor? Bu iş sizin için doğru mu? Daha iyi bir teklif gelir mi? Yurt dışı olacak mı? Ben hemen şimdi opaliti kenara alıyorum. Lapis şişeyi seçenlerle başlıyoruz. Değnek dörtlüsü ters. Kılıçası, değnek sekizlisi ters ve savaş arabası. Şimdi öncelikle şununla başlıyorum. Patronlar sizin hakkınızda aslında sizin daha önceden bazı şeyleri hak ettiğinizi konuşuyorlar. Ve sizin hakkınızı alamadığınız için bu bir terfi olabilir, bir prim olabilir, bir maaş yükselmesi olabilir, bir ödül olabilir. Bu hak ettiğiniz şeyi alamadığınız için eski huzurunuz ya da çalışma dinamizminizin olmadığını konuşuyorlar. Ee, aslında e, bunun size zamanla geleceğini de düşünüyorlar. bir iki aya ya da e, Haziran-Temmuz ayları, yengeç dönemi e, gibi verdi burada. Hani bazılarınız için böyle uzun bir süreçte olabilir. Bu süreçlerde e, aslında bu gelecek size. Yani terfi olsun, ödül olsun, prim olsun, yükseliş olsun, para, maaş artışı olsun. Ama eskisi kadar huzurlu, dengeli ya da çok ahenkli çalışmıyorsunuz. Bunun sonucuna varmışlar. Hatta e, belki de bir süre bir e, işten ayrıldınız, ayrılmak istediniz, istifa etmek istediniz ya da izin aldınız belki kısa süreli de olsa. E, bir zorunlu ara vermiş de olabilirsiniz. Belki raporluydunuz. Burada biraz hastalık, ameliyat vesaire bir şey bahane etmiş olabilirsiniz. Bunun da bahane olduğunu birazcık aslında orada değer görmediğinizi düşündüğünüzden ötürü Emm, aslında bu hastalığı ya da bu rapor işini kullandığınızı düşünüyorlar ve bunu konuşuyorlar. Eee, sizinle ilgili aslında sizin çok iyi bir çalışan olduğunuzdan bahsediliyor. Yani hakkını teslim etmek lazım, eee, diyorlar. Ve önünüze başka rakibin çıkamayacağını düşünüyorlar. Yani bu pozisyonsa, e, siz alacaksınız. Ödülse siz alacaksınız. Çünkü her türlü rakibi yenebilecek güçtesiniz. Sizi engelleyemediklerinin farkındalar. Bu alacağınız şeyle ilgili. E, sadece biraz gecikmeler olmuş ve siz bu durumu biraz kıskançlık ya da hani işi aksatma, kaytarma olarak kullanmış olabilirmişsiniz. Bu konuşuluyor. Ama yine de zafere ulaşan ve başarıyı yakalayan taraf siz olacaksınız. Bu da konuşuluyor. Yani belki de sizin yerinize bir, bir kişiyi kayırmaya çalıştılar. Belki tanıdıktı. Ee, ya da belki farklı bir şeyler dönüyordu arka planda. Bunlar konuşuluyor. Ama burada, e, her, yani her kişi de şunu söylüyor. Kendileri bir içsel münakaşa içindeler. Aslında vicdanları sızlıyor. Çünkü siz bu hak ettiğiniz şeyi önceden hak etmişsiniz ve bu insanlar vermemiş. Hatta bazıları içten içe sizi kıskanıyor olabilir. Daha yüksek pozisyonda dahi olsalar, e, sizi eskiye oranla, şimdi bu hak ettiğiniz şeyi vermedikleri için hani eskiye oranla çalışma enerjisi düşük, daha yorgun bulduklarını konuşuyorlar. Çünkü siz pes etmiş, artık çalışmak istemez hale gelmiş olabilirsiniz. Hatta bazı planları ertelemiş, projeleri ertelemiş, işleri durgunlaştırmış olabilirsiniz. Bunlar göze batmış. Bir duraksama sürecine girdiğinizi düşünüyorlar. Hatta işten ayrılık kararı almışsınız belki de, ya da ayrılmaya hani, e, belki konuşuyordunuz iş arkadaşlarınızla. Bunlar o kişilerin kulağına gitmiş, patronların yani. Ve, e, ayrıntılı düşünmeden çabuk karar vermeye kalktığınızı da düşünüyorlar. E, ama şöyle bir durum var. Sizi bu şekilde çok tutamayacaklarının farkındalar. O yüzden de bir terfi, para ödülü ya da ödül her neyse istedikleri kadar geciktirsinler bunu. Yine de size vermek zorunda kalacaklarını konuşuyorlar. Ve burada bir savaş arabası kartı çıktı. Bazılarınız için belki de, e, bu bir arabaydı. Yani ödül kazandınız iş yerinde. Bazılarınız için, e, belki de bu gelecek olan bir primdi ve bu parayla hani araba almayı düşünüyordunuz. Belki bazılarınız için maaş yükselişiydi. Hani bu tip hayalleriniz varsa bunların da gerçek olacağını da söylüyor. E, ve başkalarını eleyerek öne geçeceksiniz. Yani açık ara aslında, e, Sizi çok özgüvenli, iradeli ve otoriter buldukları için kesinlikle o alır. Yani çok sabırlı, karı, kararlı, azimli, istikrarlı diyorlar sizin için. Ve başkalarını eler, her halükarda öne geçer, yine kazanır, yine yükselir. Ee, yine zafere, başarıya ulaşan kişi o olur diyorlar sizin için. Şimdi patronlar böyle konuşuyor. Bu iş sizin için aslında doğru iş. Ee, özellikle de ilham kaynağınız, yani tepe çakrasıyla çok bağlantı kurmanız gerekiyor bu işi yaparken. Ee, ve boğaz çakrasıyla iletişim, e, ve ilham konuları. Ee, ve burada sanki hani böyle iş seyahatleri, yolculuklar vesaire de yapıyor olabilirsiniz. Bunları ertelememeniz ve geciktirmemeniz gerekiyor. Ee, daha iyi bir teklif gelecek. Hatta yurt dışından da bir teklif gelebilir pek çoğunuza. Ya da yurt dışı hayalleriniz varsa gerçekten gerçekleştirebilirsiniz. Burada neden bilmiyorum ama Afrika ve Arap Yarımadalarında çok daha başarılı olabileceğinizi de veriyor, bilginiz olsun. Ee, hani böyle bir, e, ipucu da verdi. Kesinlikle kadersel. Bu iş için sizin, bu iş sizin için aslında en uygun olduğunuz iş. Ama bazı yalanlar dönmüş. Sanki arka planda patronlar sizin hakkınızda yalan konuşuyorlar. Ya maske takan insanlar var. Hatta belki size diyorlar ki ya biz seni terfi ettireceğiz ya da bu ödül her neyse biz sana onu vereceğiz. Ama arka planda zaten siz bunu hak etmişsiniz ve vermemişler. Hep de bu konuşuluyor ve siz zaten çok büyük bir öfke geliştirmiş olabilirsiniz ama işinize olan bağlılığınızdan ötürü hala sürdürüyor olabilirsiniz bu durumu. Evet, burada bakın iki kişi sizi konuşuyor. Birisi olgun ve yaşlı bir erkek. Çok şık giyinen, hatta takım elbise giyiniyor olabilir. Ee, beyaz saçlı, kır saçlı, e, sakallı bir bey. Diğeri de resmi üniformalı bir insan olabilir ya da hmm, devlet dairesi çalışanı ya da avukat, mali müşavir gibi birisi olabilir. Ee, ve bunlar ya da müdür gibi, C E O gibi, yani kafa kafaya veriyorlar bu iki kişi. Ve sizin aslında ne kadar her şeyi düzgün yaptığınızı ve ne kadar her şeyi hak ettiğinizi, yükseliş ya da onurlandırılmanız gerektiğini konuşuyorlar sürekli. Şimdi sizin için yepyeni bir döneme giriş olacak. Burada iki tane zaman verdi. Birisi Ocak'la Mart arası, birisi de Nisan'la Haziran arası. Yani, e, önümüzdeki yıl iki bin yirmi dördün ilk yarısında, öyle söyleyeyim.
Ee, siz daha iyi bir atmosferde çalışabilirsiniz. İş atmosferinizde olumlu değişiklikler olabilir. Burada size bir tavsiye olarak da aslında sizin ikinci bir ek iş yapmayı düşünüyorsanız ekranla, T V, görsel sanatlarla da ilgili bazı yeteneğinizin olduğunu ya da bazı belki de bazılarınız sosyal medya üzerinden de hani böyle fenomenlik vesaire gibi işlerle ilgilenebileceğinizi, reklam tanıtım işleriyle de uğraşabileceğinizi verdi. Bazılarınızın gerçekten oyunculuk vesaire ya da işte, e, belki tiyatro alanında hani arka planda, T V alanında ama arka planda, e, çalışmakla ilgili yetenekleriniz olabilir. Şimdi burada patronlarınızın sizi aslında çok sıkı takip ettiğinden de bahsediyor bende. E, hatta siz birazcık kendinizi fazla kısıtlanmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Neredeyse tuvalet molalarınıza kadar, e, bakıyor olabilirler. E, hani kaç dakika sürdü vesaire gibi. Ve siz kendinizi kandırılmış, yanıltılmış hissediyor olabilirsiniz. Burada sizin için kader kapıları açılacak. Çünkü çok büyük bir kısmet var size. E, hatta böyle yeni bir yere gidiş, taşınma ve orada aile kurmaktan da bahsediyor kartlar bende. Yani muhtemelen belki de yurt dışı ya da şehir dışı başka daha güzel bir iş fırsatı gelecek. Orada da belki, e, ailenizle yeniden orada yerleşeceksiniz ya da orada bir aile kuracaksınız eğer bekarsanız. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen geçelim. Şimdi ikinci destenin patronları ne konuşuyor? <laughs> Kulak dayıyoruz kapılarına. Opaliti seçenler. Kılıç yedilisi, ters imparatoriçe, kılıç altılısı, uyum kartı. Şimdi sizin çok verimli, yaratıcı bir insan olduğunuz konuşuluyor. İyi çalıştığınız konuşuluyor. Yani çalışma veriminizden çok memnunlar, çok çalışkan olduğunuzu, hatta iş yerine de bolluk bereket getirdiğinizi düşünüyorlar. İş arkadaşlarınızla keza çok iyi çalıştığınız düşünülüyor. Ama burada özellikle de çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer ki çok profesyonel bir yerde çalışmıyorsanız ve siz bir hanımefendiyseniz, e, güzelliğinizden de bahsediliyor. Ve, e, hani böyle konuşmalar sizin hoşlanmayacağınız tarzda konuşmalara doğru da gidiyor olabilir. Şimdi geçtiğimiz özellikle de altı yedi aylık süreçte bu iş yerinde çalışıyorsanız sizinle ilgili büyük, e, konuşmalarda değişiklikler olmaya başlamış. Bir kere sizin aslında çok yoğun ve yorucu bir çalışma temponuz olduğunu konuşuyorlar. Ve sizin daha önce yükselebileceğinizi ama sizin önünüze işler konduğundan bahsediyorlar. Yani her zaman siz çıtayı yükseltiyor olabilirsiniz ya da onlar sizin önünüzdeki çıtayı yükseltiyor olabilirler.
Bir kişi bunların içinden bir tanesi size yardım etmek istiyor. Bir şekilde yükselişinize. Çünkü sizin potansiyelinize çok inanan birisi var. O da bir kadın. Yani bunların içinde bir kadın ya da bu patronlardan birisinin eşi bu kişi. Ee, ve daha çok yay, terazi, boğa enerjisi, bir de hava grupları verdi burada. Ee, şimdi burada sizin çok yaratıcı çalıştığınızı, çok verimli, bereketli bir insan olduğunuzu, hatta sizin gelmenizle birlikte işlerin açıldığını falan konuşuyorlar. Ve, e, size bir, e, yükseliş ya da bir zam vaat etmeleri gerekiyor altı yedi aylık süreçte önümüzde. Sanki siz bunun için kendiniz bu süreçten daha bile önce Aralık ayları gibi, yay burcu gibi talepte bulunacaksınız zaten. Siz isteyeceksiniz. Ama onlar sizden sonra, yani daha altı yedi ay sonra, şu anda mesela işte Ekim'deysek onlar istiyorlar ki Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, e, Nisan gibi ya da Mayıs gibi size bir, e, zam ya da terfi teklifinde bulunsunlar. Ama siz daha önce, yani Aralık aylarında gibi istemek isteyeceksiniz bu durumu. Bir şekilde sizinle orta yolu bulmaya çalışmak istiyorlar. Hatta kendi aralarında bunu konuşuyorlar. Yani ne yapsak da, e, çok iyi bir çalışan elimizden kaçırmasak. Çünkü sizin gidebileceğinizi biliyorlar. Şimdi bu desteği seçtiyseniz siz çok uyumlu bir çalışansınız. Hatta maddi çıkarlarınızı çok fazla geri plana atıyorsunuz. Bu onların dikkatini çekmiş ve bunu olumlu görüyorlar. Çünkü siz şirkete zarardan çok kar ettiriyormuşsunuz. Bu konuşuluyor. Yani hem, e, ma-, aldığınız maaş makul, onlara göre az maaş alıyorsunuz. Hem de güzel kazanç sağlatıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. O yüzden sizinle bu iş birlikteliğini daha sürdürmek için hani ne yapmalılar bunu konuşuyorlar. Ne yapsak da onun huyuna gitsek buradan ayrılmasa. Çünkü siz sanki iş yerinde bir anlamda da, e, arabulucu gibisiniz. Yani, e, iş yerindeki kişilerle çok iyi uyum sağlıyorsunuz. Varsa müşterilerle, işte özellikle de olumsuz gelen insanları olumluya döndürüyor olabilirsiniz. Hatta problemli kişileri özellikle sizi çıkardıklarını konuşuyor olabilirler. Şimdi burada çok sakin bir yapınız var. Özellikle de empati yeteneğiniz, kendi kendinizi kontrol edebilme, kendinizi başkalarının yerine koyabilme yeteneğiniz var. Bunu konuşuyorlar. Ve bu sanki başkalarının isteklerini göz önünde bulundurabiliyor olmanız sizi ideal çalışan yapıyor. Çünkü diğer çalışanlarda böyle bir özellik yok onlara göre. Ama Sizin işte değişen şartlar olacak, sizi idare edebilmek zor olacak ve sizin kaçıp gitme potansiyeliniz yüksek. Çünkü siz çok verimli bir insansınız. Hatta belki bulunduğunuz pozisyona göre fazla bile kalıyorsunuz bilgi birikimi olarak. Ee, nasıl elde tutsunlar bu konuşuluyor şu anda tam olarak. Nasıl ikna edebilirler? Şimdi, e, size daha iyi bir teklif gelir ama hemen gelmeyecek. altı yedi ay kadar sonra gelebilir. Ve bu gerçekten uzağa gidişle alakalı, şehir, ülke değişikliğiyle alakalı olabilir. Yurt dışı bu desteği seçtiyseniz sizin de imkanınız var. Daha çok su kenarı ya da, e, ada ülkeleriyle alakalı şansınız var. Avustralya olabilir, İngiltere olabilir, e, işte, e, Yeni Zelanda olabilir, Japonya olabilir. Hani böyle, e, daha çok su, etrafını su çevreleyen ülkelerle ilgili şansınız var. Ee, ve bunlarda hani başarılı olma ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi sizin için aslında bu iş uygun ama başka uygun alanlar da var. Bunu da söylüyor kartlar. Yani en uygun alan bu değil aslında. Sizin için en iyi iş, en doğru iş bu değil. Ama, e, bunu da bir gün sanki siz sonlandıracaksınız. Özellikle de belki bazılarınız emekliliğe doğru, belki yaşınız, e, kırklı yaşlara geldikten sonra, çünkü burada bir annelik durumu vesaire de veriyor. Özellikle anne olmadıysanız belki anne olduktan sonra ya da belki emeklilikten sonra pek çoğunuz farklı bir alana geçiş yapabilirsiniz. Asıl, e, sizin için doğru olan iş alanına geçiş yapabilirsiniz. Ama bu işle de uyumlusunuz. E, ve burada sanki, e, bu iş yeri sizinle ilgili çok ciddi endişeler taşıyor. Siz gitmek istersiniz diye sizi tutmaya ya da bağlamaya çalışacaklar. Patronlar bunu konuşuyor. Hatta bakın patronunuz bu kadar endişeli, elini ağzına koymuş. Düşünüyor yani ne yapayım. Ee, siz çok seyahat etmeyi seviyor olabilirsiniz. Ve, e, daha çok seyahatle ilgili işler, seyahat sektörüyle ilgili işler sizi açacak, size iyi gelecek olabilir aslında. Ee, sizin şöyle de bir yapınız var sanki, kıskançsınız ve paylaşmak istemiyorsunuz. O yüzden belki patronlarınız da sizin hakkınızda bunu konuşuyor ve, e, çok geniş bir perspektiften bakabiliyorsunuz olaylara. Çok da meraklısınız. E, sanki hani böyle yeni alanlara dahil olmayı da çok istiyorsunuz, yeni iş kollarına. Şimdi burada şunu veriyor. E, sanki siz burada Kısa dönemli bir kontrat yapacaksınız burayla. Yani bu kişiler sizi ikna edecek ama uzun süreliğine değil, kısa dönemli bir kontrat yapılacak. Ee, bir taraftan bazılarınız belki yüksek öğrenim de görüyor olabilirsiniz. Ya da bir taraftan bazılarınızın şöyle bir hayali olabilir. Ben zamanla, e, farklı bir alanda, e, yan dal ya da yüksek yapmak istiyorum. Ve burada diyor ki aslında bununla da ilgili, e, çok şanslı bir süreçtesin. Bunu da yapabilirsin ve eğitimini daha yükseltmelisin diyor bu desteği seçtiyseniz. Şimdi bazılarınız için alanlar da vermiş. Özellikle de medikal işlerle ilgili sektörler. Belki bazılarınız bunda da çalışıyor olabilirsiniz zaten. Ve burada, e, seyahat, çiçekçilik, dekorasyon, mimari, iç veya dış mimari ile ilgili işlerden de bahsediyor. Bir de turizm, otelcilik söylemiş miydim? Nakliye, seyahat sektörü. Şimdi burada, e, gerçekten de bir şifalanma, yani sizin böyle bir, e, tıp, eczacılık gibi alanlarla da ilginiz olabilir. Şu anda yalnız, e, aldığınız kararlar hayat boyu sizin gidişatınızı etkileyecek. Siz ufak ufak kararlar aldığınızı düşünüyorsunuz. Hatta böyle işte dönemsel kontratlar yapayım vesaire gibi bakıyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki ufak ufak değişimler büyük resmi aslında çok etkileyecek. Ve burada, e, şu anda da sanki siz, e, bir şekilde sevdiğiniz işi mi seçseniz, yoksa bunda mı kalsanız, yoksa başka planlarınız var onu mu yapsanız bilmiyorsunuz. Korktuğunuz için bulunduğunuz alanda kalmayı tercih ediyor olabilirsiniz. Burada ihtiyaçlarınızın karşılandığı sürece kalmayı düşünüyor olabilirsiniz. E, ve burada birazcık hani, e, aslında diyor ki senin bir arınma sürecin var. Yani kendi kendini şifalandırma sürecin var. O sürece kadar, e, birazcık, e, hani dikkat et aldığın kararlara. Yani çok uzun dönemli kararlar, iş kararları alma. Burada birazcık sanki sizin iş yerinde aşk hayatınızda mı konuşuluyor, yoksa sizin iş yerinde bir partneriniz mi var bilmiyorum ama ya da hoşlandığınız birisi. Dedikodunuz yapılıyor olabilir ya da siz çok dikkat çekicisiniz ve patronlardan birisi sizden hoşlanıyor olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.